Son Valiler Kararnamesi ile Bolu'ya atanan Vali Aydın Baruş makamı teslim aldı. Baruş'u Bolu'nun üst düzey siyasi ve bürokratlarıyla sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri karşıladı. Vali Baruş'a karşılama töreninde bol spor atkısı hediye edildi.
Teşekkür ediyoruz.
Eşiyle birlikte makama çıkan Vali Aydın Baruş kendisini karşılamaya gelenlerle burada sohbet etti. Basın mensuplarıyla kısa bir toplantı yapan Baruş yaptığı açıklamada Bolu'lara Ankara'nın selamını iletti.
Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Başbakanımızın, Sayın İçişleri Bakanımızın tüm Bolu halkına çok selamlarını getirdim. Kendileri bunu bizzat iletmemi istediler.
Vali Baruş, görev süresi ne kadar olursa olsun kalınan süre içerisinde Bolu'yu marka şehir yapmak için en iyi şekilde hizmet edeceğini söyledi.
Derin bir tarihi ve kültürü olan, eşsiz doğal güzelliklere sahip bu güzel şehrin bir ferdi olmaktan son derece mutluyum. Bundan sonra hep birlikte sizlerin ailesinden bir fert olarak birlikte yaşayacağız. Bolu'ya birlikte hizmet edeceğiz. Üzerimize verilen bu görevin, sorumluluğun, emanetin ne kadar büyük olduğunun farkındayım. En temel önceliğimiz Bolu'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı kucaklayarak tek tek onların hayatlarında daha olumlu şeyler geliştirmenin, daha olumlu gelişmelere yol açmanın gayreti içerisinde olacağız. Bolu'yu marka bir şehir haline getirmek için turizmiyle, sanayisiyle hep birlikte el ele çalışacağız. Milletvekillerimizle, belediye başkanımızla, ilçe belediye başkanlarımızla, il genel meclis üyelerimizle, belediye meclis üyelerimizle, muhtarlarımızla ve basın mensubu arkadaşlarımla iletişim içerisinde olarak Bolu'nun sorunlarını hep birlikte tartışarak bunlara ortak çözüm yolları bulmaya çalışacağız. Ben böyle bir güzel vilayette ilk valiliğimi yapmanın, ilk valiliğime başlamanın gerçekten çok büyük, büyük bir onur olduğunu biliyorum. Bundan sonra Bolu halkına yaraşır hizmetler vermek için gece gündüz demeden hep birlikte çalışacağız. Halkımızdan biri olarak, onların arasında olarak görevimizi ifa edeceğiz. Bize verilen emanet Görev yaptığımız süre içerisinde bu emaneti layıkıyla taşımak için çalışacağız. Burada görev yapacağımız süre önemli değil. Ne kadar bize süre verilirse o kadar süre içerisinde bu görevi layıkıyla yerine getirmek için bütün Bolulularla birlikte gayret sarf edeceğiz. İnşallah buradan ayrılırken de tüm Boluların gönlünde hoş bir sada bırakacağız. Benim ümitlerim, benim dileklerim bunlar. Tüm basın mensubu arkadaşlarım nezdinde tüm Bolu halkımıza hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum ve görevimin Bolu ve Bolu halkı için hayırlı olmasını diliyorum.
Vali Baruş daha sonra makamı devraldığına dair imzasını atarak görevine başladı.